O yıllarda işçi sınıfının birbirine karşı güveni vardı. Bir arkadaşımız işten atıldığı zaman hepimiz ona sahip çıkardık. İlk direniş İstanbul'da Sungurlar ve Türk Demir Döküm fabrikalarında on dört Haziran gece vardiyasında başladı. on beş Haziran'da ise Kocaeli'de ilk olarak Rabak ve Çelik Halat fabrikaları direnişe geçti. Pirelli'yi de zorla direnişe kattık. Petrol İş üyesi işçileri bizim kurduğumuz direniş komiteleri ikna edip dışarı çıkardı. Biz on beş Haziran günü Kandıra sapağını kestik. Üsteğmen arkadaşımıza küfür edip vurunca biz yürümeye başladık. Üsteğmen askerlere vur emri vermesine rağmen askerler bize karışmadılar. Biz askerlere hep şunu söyledik. Bugün asker, yarın işçi olacaksınız. Bize saldırmanızın bir anlamı yok. Biz çok iyi eğitilen işçilerdik. Çünkü kitap okumamız mecburiydi. on beş Haziran günü hiç unutmuyorum, yolu kestiğimizde yolun yan tarafında buğday tarlası vardı. İşçiler aradaki tarlalara basmamak için tarlaya adım atmıyorlardı. Biz yolun tamamını kapatmadık. Hasta, yaşlı, çocuk geçer diye. Ama askerler gelip yolun hepsini kapattılar. O akşam İzmit'te kalan arkadaşlarım ve temsilcilerin hepsi gözaltına alınmışlardı. Ben on yedi Haziran sabahı Rabak'a gidip araba aldım ve direnişe destek veren tüm fabrikaları gezdim. Gözaltına alınan arkadaşlarımız bırakılıncaya kadar oturma eylemleri yapacağımızı bildirdim. Askerler gelip iş yerlerinde arama yaptı ancak işçiler arkadaşlarını teslim etmediler. Bizi yakaladıklarında savcılığa götüreceklerini düşünüyordum ama öyle olmadı. Sorgusuz sualsiz Selimiye kışlasına gönderiliyorduk. O dönemde büyük bir dayanışma vardı. Biz Selimiye'de yattığımızda işçi arkadaşlarımız ailelerimize yardım ediyorlardı. Sonra herhangi bir iş yerinde direniş olduğunda Çelik Halat ve Rabak işçileri orada oluyorlardı.